Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, bu videoda sizlerle beraber Turkcell'in bizlere sunmuş olduğu ve oldukça faydalı bulduğum Turkcell Dijital Güvenlik Servisi'nden bahsediyorum. Peki nereden çıktı bu video derseniz öncelikle Dijital Güvenlik Servisi'nden biraz bahsedeceğim. Ardından da neden böyle bir şeye ihtiyacımız olabilir sizlere anlatacağım. Dijital Güvenlik Servisi internette dolaşırken zararlı sitelere girmemizi ve bizim başımıza kötü şeylerin gelmesini engelliyor. Ya da sizin sosyal medya hesaplarınızın çalınması, içerisinde başkasının girmesi gibi kötü durumları engelliyor. Peki neden böyle bir şeye ihtiyacımız oluyor? Çok basit örnekler vermem gerekiyor. Ben bir Twitter kullanıcısıyım ve Twitter'da dolaşırken sahte banka reklamlarıyla karşılaşabiliyorum. Örneğin Enpara'nın ya da Finansbank'ın sahte bir reklamı karşıma çıkabiliyor ve bana bonus verebileceğini ya da herhangi bir kampanya sayesinde bir oyun indirdiğim zaman sana bu kadar bonus vereceğim, siteme girdiğimiz zaman oyun içerisinde bu kadar bonusun olacak gibi farklı detaylar karşımıza çıkabiliyor. Özellikle gençleri etkilemeye çalışan bu yöntemler oldukça etkili olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu ne demek? Yabancı bir site bankayı kopyalıyor ve tamamen aynı olarak karşımıza çıkartıyor. Siz herhangi bir şekilde sosyal medya hesaplarında sahte reklamlara denk gelmeseniz bile Google'a bankanızın ismini yazdığınız zaman verilen reklamlar sayesinde sahte siteye gidebiliyorsunuz. Dolandırıcılar bankamızın resmi sitesini tamamen gerçekmiş gibi karşımıza çıkartıyor ve biz farkında olmadan tüm bilgilerimizi karşı tarafa gönderebiliyoruz. Sosyal medya hesapları son zamanlarda sıkça gündeme gelmeye başladı. Özellikle mavi tikli hesapların başka insanların hesaplarını kapattırmaya çalışması, insanların fotoğraflarının sızdırılması ya da profesyonel insanların işlerini kötüye kullanarak başka insanların hesaplarını çalmaya çalışması gibi kötü durumlar karşımıza çıkıyor. Ben bir genç olarak eğer bu durumdan etkilenmek istemiyorsam Turkcell Dijital Güvenlik Servisi'nden faydalanmam gerekiyor. Turkcell Dijital Güvenlik Servisi Turkcell müşterilerine özel bir çözüm. Bu çözüme katıldıktan sonra siz Turkcell hattınızı da internette gezmeye başlıyorsunuz ve karşınıza herhangi bir şekilde kötü amaçlı bir internet sitesi çıkarsa bu servis sizi uyarabiliyor. Yani siz banka hesaplarınızla bir internet sitesine girerken farkında olmadan taklit edilmiş bir internet sitesine girerseniz siz uyarılıyorsunuz. Ya da bizi oltalamaya çalışan dolandırıcılar bu güvenlik servisi sayesinde ortaya çıkıyor ve onlardan herhangi bir şekilde etkilenmiyoruz. Özellikle dediğim gibi sosyal medya hesaplarınızın korunması da bu hizmetin en iyi faydalarından bir tanesi. Eğer sosyal medyalarınızın şifreleri ortaya çıkmışsa ve siz e-posta ya da farklı bilgilerinizi güvenlik servisine kaydetmişseniz güvenlik servisi sizi uyarıyor ve başınıza kötü şeyler gelmeden önce önleminizi alabiliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde bazı internet siteleri şifreleri çaldırdı ve bizim kullanmış olduğumuz tarayıcıya kayıtlı şifreleriniz varsa Google Chrome bize bir uyarı gönderdi. Kullanmış olduğun şifre çalınan şifreler arasında bulunuyor, değiştirmeni öneriyoruz diye. Bizim her zaman Google Chrome gibi bir ihtiyacımız olmayabilir ya da değişen koşullarda Google Chrome bizim şifrelerimizin çalındığının farkına varamayabilir ya da bizi kötü internet sitelerinden koruyamayabilir.
Bundan dolayı Turkcell Dijital Güvenlik Servisi'ni satın almanızı öneririm. Fiyatı sorduğunuzu duyuyor gibiyim. dört doksan dokuz lira gibi gayet uygun bir fiyatı var. dört doksan dokuz liraya sosyal medya hesaplarınızı korurken aynı zamanda gezindiğiniz internet sitelerinde de dolandırıcılara karşı önleminizi almış olabiliyorsunuz. Üstelik bu dört doksan dokuzluk ücreti verdikten sonra bir gigabayt internet hediyesi de yanında geliyor. Aslında bakmış olduğunuz zaman bu internet servisini satın aldığınızda dört doksan dokuz lira gibi ücret ödüyor olabilirsiniz. Ancak yanında gelen bir gigabayt hediye ile beraber ücret ödememiş gibi kendinizi sayabilirsiniz. Her şeyden önemlisi bu zamana kadar yapmış olduğunuz birikimler veya sosyal medya hesaplarınız artık daha güvende. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ShiftDelete.Net'te de bununla alakalı bir video çekmiştik ve bu videoda Twitter'daki dolandırıcılardan bahsetmiştik. Bundan dolayı bu videoyu da sizlerin karşısına çıkarmak istedim. Eğer siz de mobil internette güvenle dolaşmak istiyorsanız veya hesaplarınızı korumak istiyorsanız Turkcell Dijital Güvenlik Hizmeti tam olarak size göre. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Değişen dünyada Turkcell'in bu servisinin yüzde yüz garanti sunmadığını da sizlere belirtiyor ve videoyu burada kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.